Şaşırmadın. Demek haberin vardı. Ben neye gülüyorum biliyor musun Zafer? Senin haberin olmayan şeylere gülüyorum. Evet, seçimlere sırıtıyorum. Ama otogar seçimlerine değil. Karının seçimlerine sırıtıyorum.
Ne diyorsun lan sen? Karının seçim falan, ha?
Reyhan'ı diyorum, Reyhan'ı. Artık ne yaptıysanız kızcağız o evde zulmünüzden kaçıyor.
Lafı uzatma Yahya. Ne diyorsun?
Zafer, Reyhan benim otobüsümle seni terk ediyor. Hem aşkta hem savaşta kaybediyorsun. Ne acı değil mi? Aman sıkma oğlum sen canını, seçim meçim uğraşma bunlara. Milletin ağzı torba değil ki büzesin. Şimdi diyecekler ki karısına sahip çıkamayan adam otogar.
Senin o nefesini keserim. Keserim senin nefesini.
Ayrıl ayrıl.
Senin nefesini keserim.
Tamam oğlum tamam ya. Tamam.
Lafını bileceksin lan.
Tamam sakin.
Koparırım o dilini.
Abine sahip çıksana lan.
Kes lan.
Tamam oğlum ya. Tamam. Sakin ol tamam.